Şu an İçkale Cumhuriyet Meydanı kapısı önündeyiz. Cumhuriyet Meydanı'ndan ilerlediğimiz zaman Ok Burcu ve Zeynel Abidin Türbesi bizi karşılayacak. Şu an gördüğünüz gibi rotayı takip ediyoruz. Rotayı takip ettiğimizde hemen sol tarafta Ok Burcu, sağımızda ise Zeynel Abidin Türbesi bulunuyor. Aynı zamanda tam karşımızda Tourist Information noktası, danışmanlık bürosu yer alıyor. Evet, şu an kalenin tam karşısında yer alıyoruz. Rotadan ilerleyerek şu an Hunat Hatun Külliyesi'ne ulaşacağız. Evet. Gördüğümüz üzere Kayseri Kalesi, içerisinde Arkeoloji Müzesi. Karşıya geçtiğimiz zaman Ok Burcu ve Zeynel Abidin Türbesi'ni geçerek Hunat Hatun Külliyesi'ne ulaşıyoruz. Hemen sağda külliyeye ait hamamı, medrese ve arka tarafında ise külliyeye ait camiyi görmemiz mümkün.